Evet arkadaşlar, gene bu video sayesinde matematikte bir video geçirmiş olacağız. Evet, önceki vid önceki videomda mesela bak buraya bir video koydum. Önceki bir önceki videomu burada izleyebilirsiniz. Yani Türkçe'de bir video geçirdiğimiz videoyu izleyebilirsiniz. Neyse, hemen şöyle klip diye başlıyoruz. <clears throat> Evet, doğal sayıların basamak de basamakları ve basamak değerleri. Verilen sayıları basamak adlarını ve basamak değerlerini yazalım. Hmm, basamak adı. Birler basamağı, onlar, onlar basamağı, yüzler basamağı ve binler basamağı. Basamak değeri yedi, altmış, beş yüz ve dört bin. Yani sayımız dört bin beş yüz altmış yedi. <clears throat> Basamak adı birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı ve on binler basamağı. altmış yedi bin dokuz yüz elli üç, dokuz yüz elli üç, elli, dokuz yüz, yedi bin ve altmış bin. Aa, burada dört yüz yirmi yedi bin dört yüz seksen iki. Uzun bir sayı. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı. Dur, hemen şöyle tıraşlayayım.
Bu arada ben bu videolar için çok uğraşıyorum. Hemen burada abone ol tuşuna basın. Basın. Buradan videoya like atın. Hatta beş saniye içinde bunu yapabilirsiniz. Bunu yapabilir. Bunu yapabilirsiniz. Öbür videomu da eğer, eğer beş üç saniye içinde yap, yapabilirsiniz. Kitap kulübüme de kat, istediğiniz gibi katılıp çıkabilirsiniz. İstediğiniz gibi yorum yapıp silebilirsiniz. üç, iki, bir, sıfır süreniz doldu. On binler basamağı. Aa, dur dur. Kamera devrildi. <laughs> Yüz binler basamağı. iki, seksen, dört yüz, yedi bin, yirmi bin ve yirmi bin ve dört yüz bin. Aşağıda verilen doğal sayıları yazalım. Birler bölü yukarıda verilmiş. Tabii ki de ben bunu fark ettim değil mi? Altta da binler bölüğü var. Hmm. Zaten sayı da belli. yetmiş dört bin iki yüz yetmiş dört. Birler bölüğü altı yüz iki, binler bölüğü altı yüz elli. altı yüz elli bin altı yüz iki. Bakıyorum kameraya. Aa, dört dakika olmuş. Çok da uzun sürmemiş. Güzel. Çözülme, çözümlenmiş olarak verilen sayıları yazalım. üç bin altı yüz dört, elli altı bin iki yüz sekiz, iki, iki yüz on, yok, iki yüz yetmiş bin, bin, iki yüz yetmiş iki bin, iki yüz yetmiş iki bin beş, e, beş yüz bir bin, beş yüz bir bin dört yüz yirmi, hmm. yedi bin üç yüz.
Yer yirmi bin iki yüz üç. bin iki yüz üç. <clears throat> Aşağıda verilen sayıların çözümlenmesini yapalım. Hmm. O zaman ben okuyor yazılışıyla. <clears throat> dört on binlik dört on binlik artı beş binlik artı dokuz yüzlük artı iki onluk artı beş birlik. Biraz uzun olmadı mı sizce? Hmm. Sanırım bu video düşündüğümden biraz daha uzun olacak arkadaşlar. Hı hı. Hani bu bölüm bu bölüm bu bölümü biraz daha uzatmamız lazım. Neyse, biz şurayı bitirince en azından kapatırız. Sonra video dışında yaparım geri kalanlarını. <laughs> Olur bence. Tamam. üç yüz binlik artı yedi on binlik artı üç binlik artı altı yüzlük artı bir birlik. <clears throat> yedi yüz binlik artı üç on binlik artı sekiz binlik artı binlik artı iki yüz doksan iki yüzlük artı dokuz onluk. Aa, son bir tane kaldı. Kamerada zaten dokuz dakika olarak gösteriyor. Hemen başlayayım.
beş beş yüz binlik artı beş onluk beş bir birlik artı beş onluk artı iki birlik. Arkadaşlar bu video uzun oldu ve bu videodan da bu kadar olsun. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Yani fen sosyal bölümüne kadar hoşça kalın.